Yepyeni bir yolu göze aldım. Beni durdurmana asla izin vermeyeceğim.
Yanında olabilsem keşke.
Akıl hocan Yonca ya, o sana kapısını açar.
Burada kalabilirsiniz. Ama önce bunu hak etmeniz lazım. Senin işin zaten belli. Sen de benim yanımda kuaförde çalışacaksın. Çırağım olacaksın yani.
O da farkındadır yaptığı hatanın.
Çocuğunu babasından gizleyen bir kadın ne kadar pişman olabilir ki? Bunu yapan bir kadını savunma bana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Cihan sonunda Beyza'yı tamamen hayatından çıkarmaya karar verdi. Ancak ne yazık ki Hançer merdivenlerden düştü. Cihan, Beyza'nın elindeki velayet belgelerini geçersiz kılmak için için Beyza'nın geçmişte yaptırdığı kürtajı kullanmaya karar verdi ve bu konuda Engin ile görüştü. Artık Cihan'ın elinde çok güçlü deliller var. Hi! Beyza'ya büyük bir ders verdi. Şimdi sırada Mukadder'e gereken dersi vermek var. Güçlü ve adaletli Cihan için yorumlara binlerce kalp bırakmayı unutmayın lütfen. Bu arada Hançer Merih ve Sinem ile konuştu. Aynı dönemde Cihan da boşanma kararı aldı. Umarım çiftimiz en kısa sürede barışır ve ilişkilerine yeniden kaldıkları yerden devam ederler. Gülsüm, elmas kolyeden kurtulmaya çalışarak Engin'in Beyza hakkında yeniden araştırma yapmasına neden oldu. Bu sefer Engin çok daha dikkatli ve Beyza'nın bir katil olduğunu tek başına ispat etmek için harekete geçti. Sıla ve Engin, fark ettiyseniz harika bir ikili oldular. Siz de Sıla ve Engin'e güveniyorsanız ve Beyza'nın katilliğinin ortaya çıkmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Beyza, hak ettiği cezayı çeksin, hapse girsin ve bir daha güneş yüzü bile görmesin. Maalesef Hançer merdivenlerden düştü ve bu olay büyük bir trajediye yol açtı. Hançer'in bu düşüşü onun biricik bebeğini kaybetmesine neden olabilir. Cihan, Hançer'i baygın halde yerde yatarken bulduğunda büyük bir panik yaşayacak. Elbette onu kucakladığı gibi hastaneye yetiştirecek. Hançer, hayır, bebeğini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak ama endişelenmeyin, hem Hançer hem de bebeği bu zorlu süreci atlatacak. Bu olay, Hançer'e, Cihan'ın bir kadının çocuğunu babasından saklamasını asla affetmeyeceğini söylemesini hatırlatacak. Hançer, Cihan'a artık tüm gerçeği anlatmaya karar verecek. Peki, peki, bu sefer hangi şeytan Hançer'in Cihan'a her şeyi anlatmasına engel olacak? Sizce Cihan sonunda her şeyi öğrenebilecek mi? Die! Yorumlarınızı bekliyorum.